Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden Edirne Keşan'dan devam ediyoruz. Yanımızda Tasarım Ahşap'ın kurucusu Zekai Er ustamız bulunuyor. Biraz size tanıyabilir miyiz? Zekai Bey kimdir?
Zekai Er, Aslan Gelibolu. 1989'dan beri bu sektörün içindeyim.
İsterseniz sevgili izleyenlerimize tam olarak burada neler yapıyoruz ustam onu söyleyeyim. Ahşap üzerine galiba çalışmalar gerçekleştiriyoruz.
Ağırlıkla burada %90 ahşap üzerine, bu Trakya'da tek olduğumuz söyleniyor. Genelde cami işleri, villa işleri, merdiven, pergüle, bu tür işler yapıyoruz.
Yani ahşap adı geçen, adı altında olan her şey. Mesela camilerimizde o büyük ahşap kapılarımız, merdivenlerimiz, ondan sonra tabii ki evlerimizdeki, iş yerlerimizdeki merdivenler, sadece camiler, hastaneler, özel yerler için söylemiyoruz.
Evet.
Ahşap adı geçen her yerde, ahşap kullanılan her yerde sizin ürünlerinizi kullanabiliyorlar ve siparişlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Mesela diyelim ki bir müşteriniz sizde çalışmak istiyor. Nasıl bir sistemle çalışıyorsunuz? Önce gidip bir yere gidip görüyor musunuz? Araştırma mı yapıyorsunuz? Ne gerekli olan bakıyorsunuz?
Öncelikle müşteriyle diyalog haline geldiğimizde ölçü alıyoruz, tasarım yapıyoruz, maliyetini çıkarıyoruz ve dış mekan, iç mekan farklı olduğundan dolayı ona göre dizayn edip programımızı yapıp mutabık kalındıktan sonra üretimimize başlıyoruz.
Evet. Tabii ki önce bir yeri görmek de gerekiyor. Ne ihtiyaç varsa.
Kesinlikle bir yer tespiti, bir tasarım, ona göre dizayn, işin konumuna göre iç cephede farklı uygulamalar, dış cephede farklı uygulamalar, bunları istişare edip ona göre uygulamalar yapıyoruz.
Çünkü dış cephelerde şöyle bir şey var. Yani dışarıdan biliyorsunuz yağmur, kar, çamur, her türlü dış etken olduğu için ahşap kullanımına göre mutlaka bir malzeme kullanmanız, koruyucu malzeme kullanmanız gerekiyordur diye düşünüyorum.
Kesinlikle dediğimiz gibi dış cephede farklı çalışmalar, farklı ahşap, farklı birleştirmeler, iç cephedeki gibi uygulamalar farklı.
Evet.
Dış cephede uygulamalar farklı. Ağacın dış cephede kullanılması farklı, birleştirmeler farklı ve koruyucusu farklı.
Evet. Bir de diyelim ki şimdi ahşabı tabii ki ham hale geliyoruz burada. Birçok makinemizden, ustalarımızın eşliğinde sizlerle beraber işleniyor. Ama işlenirken hangi aşamalardan geçiyor? Mesela ham hale geldiği zaman önce hangi makineden geçip en son hangi makineden çıkıyor? Onun kalite kontrolü nasıl gerçekleştiriyoruz? Nasıl bir ekiple çalışıyoruz? Biraz bahseder misiniz sevgili izleyenlerimize?
Bizim ahşabımız ilk başta özellikle fırınlı olması kalas haline geliyor atölyemize.
Hı hı.
Kalas haline geldikten sonra işlemine göre, ölçüye göre kesilip, biçilip, detaylandırılıp ona göre modelleri çıkarıp uygulamamızı yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Ondan sonra makinelerden geçerekten tabii ustalarımızın da el marifetiyle birlikte sizin eşliğinde, değil mi?
Evet. Kesinlikle.
Sizinle beraber birkaç ustamız daha var herhalde bu işi yapan.
Kesinlikle. Evet.
Bir ekibiniz var.
Evet. Ekibimiz var.
Ekip çalışması çok önemli ustam. Çünkü sadece tabii ki siz çok büyük emek harcıyorsunuz ama özellikle proje bazında işler aldığınız zaman, komple proje bazında aldığınız zaman tek kişi çok zor oluyordur. O yüzden sizin gibi tabii görünmeyen kahramanlarımız, ustalarımız da var kameranın arkasındaki.
Evet.
Onlarla beraber proje bazında çalışıyorsunuz. Diyelim ki bir proje aldınız. Ne kadar sürede teslim ediyorsunuz? Mutlaka projeden projeye göre değişiyordur.
İşin konumuna ve detayına, inceliğine, büyüklüğüne, küçüklüğüne bakarak bazı işler bir haftada oluyor, bazı işler 3 ayda oluyor.
Hı hı. Ve büyüklüğüne göre. Hı hı.
Büyüklüğünden küçüklüğüne göre de değişiyor.
Tabii.
Ve özellikle de uygulamaya göre, yani işin detayına bağlı bu süreç.
Hı hı. Evet.
Bazı işler, bir kapı vardır mesela 2 günde olan bir kapımız var.
Hı hı.
Bazı kapılar var 2 ayda olan kapımız var.
Evet.
Bu süreç değişebiliyor ve değişkenlik şöyle bir şey, detay önemli, model önemli.
Hı hı. Hı hı.
Modeline göre değişiyor.
Ne kadar güzel efendim. Ağzınıza yüreğinize sağlık diyoruz. Programımıza katıldığınız için de teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben teşekkür ederim.